Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok efsane bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümde gençler sizlere Minecraft'taki en efsane, en mükemmel, en destansı, artık aklınıza ne geliyorsa o kadar güzel Minecraft TikTok hilelerini göstereceğim gençler. Gerçekten bugün göreceğiniz bütün hileler yemin ederim tek tek işe yarayacak arkadaşlar. Zaten beni biliyorsunuz, ben Minecraft TikTok videosu çekersem o videoda çalışmayan bir şey yoktur arkadaşlar. Benim denediğim bütün hileler videoda işe yarar. Bakalım arkadaşlar birinci hilemiz nasılmış? Şimdi adamımız böyle duvarın içine bir tane kendine kütüphane yapıyor. Tamam, kütüphane yaptıktan sonra alt tarafa sandık koydu. Ondan sonra meşaleyi koyuyor. Buraya yapışkan pistonları koydu. Bunu buraya koydu. Oraya bir tane delik açtı. Delik açmayı ben severim zaten, biliyoruz gençler. Her neyse abi, bunu yaptıktan sonra böyle kendine bir tane gizli sandık yeri yapıyor arkadaşlar. Bakalım bu TikTok hilesi işe yarayacak mı? O zaman birinci hilemizi yapmaya başlayalım gençler. Tabii ki de ilk önce malzemeleri alarak başlayacağız. Adam kendine bir tane duvar yapmıştı. Onun için bir tane meşe tahtası alıyorum abi. Buradan almamız gereken şey bu. Ondan sonra bir tane şuna ihtiyacımız var. Yandan da bakıyorum arkadaşlar, yanlış bir şey yapmayalım diye. Sandığı da buradan aldık. Diğer malzememiz kitaplık. O yüzden buradan hemen hızlı bir şekilde kitaplığı da alıyorum. Bir tane yapışkan pistona ihtiyacım var. Son olarak bakıyorum abi, basınç plakası da lazım bize. Hemen arkadaşlar hızlıca buradan basınç plakası. Son olarak da tablo lazımdı bize. O yüzden <laughs> buradan tabloyu alacağım. Ulan Tabko yazdım ya. Bu nasıl bir isimdir lan? Tabko nedir oğlum? Tamamdır abi, bütün malzemeleri aldık. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. İlk önce evin zeminini yapacağız abi. Burası evin zemini olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, evin zeminini yapmazsak hani eve benzemez abi. O yüzden şöyle yapıyoruz gençler. Şurayı şöyle doldur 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 doldur. Vallahi bir tane evin odasını yapmamız gerekiyor. Çünkü orada bir tane evin odası vardı arkadaşlar. Ev odası olmadan olmaz. O yüzden biz de hemen hızlı bir şekilde buraya oda gibi bir yer yapıyoruz. Ama bir dakika, burası bir tık daha yüksek olması gerekiyor. O yüzden burayı bir tane daha uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu koy, bunu buraya koy. Ondan sonra gel babacığım bunu da buraya koy. Vallahi güzel bir şekilde kendimize bir tane ev odası gibi bir yer yaptık. Şimdi de gençler buralara üçlü şekilde şey koyacağız. Kitaplık koyacağız. Hemen başlıyoruz abi. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tamam. Saymayı nereden öğrendin diye sormayın gençler. Saymayı biz zaten doğuştan biliyorduk aga. Ön tarafı tamamen doğru yaptık gençler. Şimdi arka tarafına geliyoruz abi. Asıl sistem burada olacak çünkü. Buraya bir tane kızıl meşale. Ondan sonra bunu buraya koydum mu? Sonra çek baba bunu buraya. Çek bunu buraya. Korkma oğlum, çek. Vallahi çek arkadaşlar. Sonra iki tane buraya koyuyoruz galiba. Bunları kırmamız gerekiyor. Vallahi billahi yemin ederim doğru yapıyoruz ha. Allah çarpsın doğru yapıyoruz gençler. Şimdi buraya da iki tane bunu koyduktan sonra yapışkan pistonları şöyle koyduğumuz zaman evet.
Yapışkan pistonlarımız çalışan Z. Pistonların üstüne de şöyle iki tane kitaplığı koyduğumuz zaman arkadaşlar arka tarafın sistemi de 10 numara bir şekilde çalışıyor. Vallahi pistonları görüyorsunuz zaten ileride şu anda. Şimdi abi geliyoruz buradan ön tarafını yapmaya. Gençler burada iki tane sandık yeri koymamız gerekiyor. O yüzden şurayı şöyle kapatıyoruz. İki tane sandığı böyle yan yana koyduktan sonra tekrar buraya bunları koyuyoruz abi. Ondan sonra arkadaşlar ortadaki kitaplık yeri var ya. Gelin abi en sağdaki yeri kırın arkadaşlar. Bunu kırdıktan sonra içine şöyle gelin bir tane basınç plakası koyun. Ondan sonra abicim adamımız şöyle yaptı, şöyle yaptı. Buraya bir tane son olarak tabloyu koyacağız. Şimdi abi bütün sistem 10 numara bir şekilde hazır arkadaşlar. Yalnız şurası tahtadan olması gerekiyor. Bir dakika, bunu tekrar buraya koyalım. Etrafına bakıyorum yanlış bir şey yaptık mı diye. Vallahi her şeyi doğru ve 10 numara bir şekilde yapmışız gençler. Buradan kırmızı meşaleyi buraya gönderiyoruz ve gördüğünüz gibi gerçekten işe yaradı. Buradan aldığımız zaman geri kapanıyor. Attığımız zaman geri açılıyor. Şöyle alalım, geri atalım. Mesela arkadaşlar ben buraya geleceğim. Bunları böyle içeri koyacağım. Tabloya gelip buradan meşaleyi aldığımız zaman tekrar kapanıyor. Hatta şöyle bir daha deneyim arkadaşlar. Bir dakika lan, yere attık. Oğlum içeri atmamız lazım. İçeri gönderiyorum. Görüyorsunuz açılıyor. Aldığım zaman da direkt kapanıyor. Gerçekten birinci hilemiz işe yarıyor. Şimdi de gelelim abi benim en çok sevdiğim TikTok hilesine gençler. Buraya rayları koyuyoruz abi. Rayın üstüne adam dünyadaki bütün TNT'li vagonları böyle çat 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 diye koyuyor. Koyduktan sonra geldi buradaki rayı kırdı. Redstone bloğunu koydu. Üstüne bir tane daha TNT vagonu koydu. Ondan sonra geliyor adamımız ne yapacak? Bakıyor şöyle bir sağdan soldan. Gelip buna değdiği zaman abi adam uçtu. Eğer bu hile işe yararsa gerçekten biz de bundan sonra uzaya uçarız ve bundan sonra ismimiz uzaylı olur. O zaman uzaylı olmak için hemen malzemeleri almaya başlıyorum gençler. Zaten ben uzaylıyım da neyse çaktırmayın. O aramızda bak, sakın kimseye söylemeyin. Buradan bunu aldık. Adam TNT vagonu almıştı. Hemen buraya TNT vagonu yazıyoruz. Bunu buraya yapıştıran Z. Yine her zaman olduğu gibi bütün malzemeleri aldık. Adam 1, 2, 3 tane buraya koyuyordu. Sonra taşı buraya koyuyor. Ondan sonra TNT vagonları böyle döşüyordu. Düşenze bir ama bir tane koyabildim lan ben, bir dakika. Şöyle mi yapmam gerekiyor lan? He tamam, böyle yaptık yaptık. Biz şimdilik bir 3-4 tane koyup deneyelim bakalım gençler. Vallahi işe yarayacak mı? Bunu buradan kırdım. Bir tane buraya kırmızı taş bloğu, sonra bunu kır. Bunu buradan kır. Ondan sonra gel buraya. Ananı satayım. Yanlış yaptım, olmadı. Olmadı abi, <laughs> yanlış yaptım. Hata bende arkadaşlar, özür dilerim. Vallahi ben yanlış yaptım. Yoksa olacak. 1, 2, 3. 3 taneyi buraya koydum. Bunu buraya koydum. Sonra bunu buraya koyup bir sürü buraya vagon koyuyorduk abi. Şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. Vallahi 100 tane vagon koydum. Sonra adam bunu buradan kırıyordu gençler. Bunun üstüne tekrar şuraya koyuyordu. Biz bunu koymayı unuttuk oğlum.
Vallahi bunu koymayı unuttuk. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra şunu kırıyoruz. Üstüne değdiğimiz zaman bizi uçuracakmış. Hadi bismillah diyorum. Uçur beni aya. Uçur beni aya. Uçuyorum ulan. Ulan uçuyorum lan. Uçuyor yıldızlar müptezel bayan. Oğlum aslında bayağı bir uçtuk da gençler uzaya kadar uçamadık. Onun sebebi de ben çok fazla TNT'li vagon koymadım. O yüzden hızlı bir şekilde bir daha deneyeceğim gençler. Şimdi bunu buradan kırıyoruz. Buraya kızıltaş bloğu. Ondan sonra kırmızı meşale. Sonra bunu buradan kır. Ondan sonra buraya vagonları döşe. Ama bayağı döşememiz lazım. Koy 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 koy. 100 milyar tane koyacağım abi. 100 milyar tane. Dünyanın sonuna uçmak istiyorum. Belki dünyanın sonunda uzaylı muzaylı görürüz. Onlarla bir selamun aleyküm <laughs> falan deriz gençler. Vallahi şu an elim basılı bir şekilde 100 milyar tane TNT bloğunu koyuyorum buraya. Oğlum 100 milyar tane harbiden oldu lan. Şimdi de bunu buraya koyduktan sonra bakalım abi gerçekten uzaya çıkacağız mı? Ama uzaya çıkmadan önce tabii ki de havalı bir şekilde uzaya çıkmamız lazım gençler. O yüzden gözlüğümü takıyorum. Belki yukarıda uzaylı kızımız görürüz. Onunla bir evlenme falan bir şeyler yaparız. <laughs> Sevgili yaparız. Neyse abi hadi bismillah diyorum. Ve uçuyorum oy. Oğlum nereye geldim lan ben? Oha! <laughs> Arkadaşlar dünyanın sonuna gittim. Oğlum elim yüzüm karardı lan. Vallahi elim yüzüm karardı. Bir dakika. Abi yere düşüyoruz dur. Oğlum ne kadar sürede düşecek. Yemin ediyorum <laughs> dünyanın sonuna gittik lan. Harbiden ben bu kadar beklemiyordum aga. Ama bakalım kız var mı? Kız yok. O yüzden gözlüğü çıkardım. Abi yere düşeceğiz. Bir dakika şu an ellemiyorum gençler. Bakalım yere kaç saniyede düşecek? Oğlum harbiden uzaya çıktık lan. Bakın abi sağdan görüyorsunuz zaten yere düşüyor. Abi! Oğlum bu çok iyiydi be. Yemin ederim çok iyiydi gençler. Harbiden efsane. Oğlum ikinci TikTok hilesi de bayağı bir işe yaradı. Hatta aralarından en çok ben bunu sevdim la. Harbiden bunun için arkadaşlar bu TikTok hilesine de like'ı veriyoruz. Gerçekten bu efsaneydi. Şu video artık like hak etti bence. Bakalım buradaki adamımız ne yapıyor? Kendine böyle bir tane basamaklardan merdiven kurmuş. Merdivenlerin üstüne gene merdiven koyuyor. Tamam, o yan taraflara ne çekiyor abi? Oo, redstone. Redstone çekmeyi sevdiğim herkes zaten biliyor. Oğlum ben de her şeyi seviyorum anasını satayım ya. Bunları buraya koydu. Eşya çerçevesi. Oraya bir tane yineleyici koydu. Oy! Oğlum çok iyi lan bu. Abi eşya çerçevesindeki şeyi çevirdiğimiz zaman gizli merdivenler çıkıyor böyle. Onunla birlikte yukarı çıkabiliyoruz. Harbiden efsane. Efsane Hüseyin efsane de bakalım sen yapabilecek misin? Yapmazsan bu gözlükleri kıracağım oğlum. Önceki malzemeleri şöyle üzerimizden atalım şimdi abi. Önce adam kendine duvar yaptı. Duvar için bunu alacağım. Gençler pistona ihtiyacımız var. Pistonu da buradan alıyoruz. Ama yapışkan piston olması önemli. Adam şeyi duvarı kuvarstan yapmış abi. O yüzden ben de buradan kuvarsı alıyorum gençler. Şu an bakıyorum yandan.
Basamağa ihtiyacımız var. Basamak yok lan, merdiven de oğlum. Merdivende basamağı karıştıran ben. Redstone'a ihtiyacımız var. Redstone'u buradan alıyorum abi. Bir tane üçlü şeye ihtiyacımız var. Ondan sonra eşya çerçevesi. Bunu da buradan alıyorum. Son olarak gençler buradan bir tane netherite kılıç alıyoruz. Bunları aldığımız zaman tamamdır abi. Pistonları koymak için altılı bir merdiven yapmamız gerekiyor gençler. Şimdi bu birinci kat, bu ikinci merdiven. Oğlum düzgün dur lan. Bu üçüncü merdiven. Bu 4, 5.'yi yapıyoruz şu anda. 5'i yaptım. Son olarak buraya da 6.'yı yapıyoruz. Şimdi buralara yapışkan pistonları koyuyoruz. Sayalım abi, 6 mı oldu? Oğlum sen yanlış oldun lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet abi, 10 numara bir şekilde 6 tane yaptık gençler. Şimdi bunun yan tarafına bir tane böyle bir duvar yapmamız gerekiyor. Duvarı da şöyle hızlı bir şekilde örüyoruz. Oğlum bu duvar da biraz yamuk gibi oldu ama şimdi bakıyorum gerçekten doğru yapmışız. Az önce bir yamuk gibi geldi de bana arkadaşlar ama doğruyu yaptık. Pistonların üzerine birer tane şöyle merdivenleri koyuyorum gençler. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. 10 numara bir şekilde hazır. Adam bunun üstüne geliyordu arkadaşlar. Tamam mı? Merdivenleri şöyle koyuyordu. Bir dakika, böyle değil, böyle. Böyle, böyle, böyle. Bunu da koydum. Bir de böyle koy. Bir de böyle koy. Gel bir de bana koy. Pardon oğlum, bana koyma. Bana koyarsa ayıp eder gençler. Buraya da iki tane böyle koyduktan sonra gençler şuraya bir tane bunu koyuyorum. Ondan sonra böyle üstünü kapatacağız. Vallahi kapatmayı sevdiğim herkes biliyor. Oğlum ben de her şeyi seviyorum ya. Vallahi seviyorum ya. Son olarak burayı da kapatıyorum abi. Gerçekten şu anda sistemimiz hazır gençler. Şimdi gelelim buradan redstone'ları çekiyorduk aga. Bunu buraya koy, bunu buraya koy, bunu buraya üste kadar, tepeye kadar, yukarı kadar çek. Bunları buraya çektikten sonra şimdi abi bunu geliyoruz buraya tam olarak şöyle koymam gerekiyor. Koydum. Bunu da buradan açtığımız zaman tamamdır. Son olarak gençler geliyorum buraya eşya çerçevesini koyuyorum. Ondan sonra içine bunu böyle netherite kılıcı yapıştıran Z. O zaman deniyoruz. Hadi bismillah. Aman Allah'ım bu ne? Merdiven geldi. Çeviriyorum. Vallahi bir tane daha geldi. Bir daha çeviriyorum. Bir tane daha geldi. Bir daha çeviriyorum. Bir tane daha geldi. Bir daha çeviriyorum. Bir tane daha geldi. Şöyle yapıyorum abi. Bütün merdivenlerin açıldığını gördükten sonra da gençler geliyorsunuz. Bunu dümdüz yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra merdivenler daha düşmüyor. Şimdi buradan yukarı doğru şöyle çıkacağız. Allah bu TikTok hilesi de aralarından en çok sevdiklerimden birisi oldu gençler. Yemin ederim çok efsane bir tane gizli merdiven yeri. Şu anda ekrana iki tane video koydum. Onları da izlerseniz sevinirim aga. Burada Herobrine benim sevgilimi kaçırmıştı. Onun zaten içinden geçeceğim. Gidip o videoyu izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.